Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. bir on beş Ocak arasına özel bir aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Bununla devam etmek istedim. Ee, birazdan fincanınızı açacağım. Dilerim ki neyse gönlünüzden geçenler onları duyarsınız. Duymak istedikleriniz çıkar bu fincanda. Sevgili ikizler burçları, ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine çok güvendiğimi her zaman söyledim. Melek kartlarımı görüyorsunuz. <clears throat> Affedersiniz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan bu kartı da siz sevgili ikizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz bu açılımı. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar diye şöyle bir gösteriyorum. Sonrasında kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili ikizler. Birisiyle böyle bir yüzleşmeniz var. Hemen onunla başlamak istedim. En dikkatimi çeken şey o oldu çünkü bu fincanda. Ee, şimdi bir aile falı olduğu için, aile ilişkileriyle alakalı kapattığımız için aile bireylerinden biriyle bir yüzleşmeniz olacak gibi. Yani bir konu üzerinde e, bir yanlış anlaşılma oluştuysa, siz ya da o e, böyle farklı bir şeyler anlaşıldıysa o konuşmalardan vesaire. Yani ben şu anda tabii örnekliyorum bunu ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi lütfen. E, bir yüzleşme, yani e, o konu üzerinden ya da o durum üzerinden e, karşılıklı olarak birbirinize derdinizi anlatma, karşılıklı olarak belki e, özellikle böyle hani bir yanlış anlaşılma olduysa, bunun altını tekrar çiziyorum. O yanlış anlaşılmayı giderme adına karşılıklı yapacağınız bir konuşma olacak gibi görünüyor. Ee, bu konuşmayı kesinlikle yapmalısınız. Aklınızda, fikrinizde böyle bir konuşma yapmak yoksa bile şimdiden sonra bunu mutlaka değerlendirmelisiniz, düşünmelisiniz. Çünkü bu konuşmayı yapmaya ihtiyacınız var gibi. Çünkü e, içinize attığınız bir şeyler var gibi, böyle bir karnınız şişmiş. E, konuşmadıkça, belki paylaşmadıkça sizin için daha büyük sorunlara sebep olabilir. O yüzden e, bu yüzleşmeyi, kiminle ne sorununuz varsa o sorunu mutlaka konuşmayı denemelisiniz ki dediğim gibi zaten birçoğunuz için Böyle bir ihtimal var ama aklında böyle bir konuşma yapmak geçmeyenler için de böyle bir öneri sunabilirim. Çünkü dediğim gibi biraz böyle e, dolmuşsunuz açıkçası sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bir sürü e, program var kafanızda, bir sürü plan, bu bir sürü proje. Yani şimdi burada yol yol ama bunlar seyahat yolu değil. Bunlar e, kendinizle ya da ailenizle alakalı yapmış olduğunuz planlar, programlar, projeler gibi. Hepsinin önü açık görünüyor arkadaşlar. Böyle bir blokajdır vesairedir görmüyorum. E, neyse örneğin e, kendinizle ya da dediğim gibi aile bireylerinizden biriyle alakalı bir plan, proje, program, belki bir jest yapmak istiyorsunuz, belki e, bir şekilde bir konuda yardımcı olmayı düşünüyorsunuz ya da hani e, maddi anlamda, manevi anlamda yeni bir oluşum istiyorsunuz. E, bunlarla alakalı dediğim gibi bu planlarla, programlarla alakalı bir blokaj görünmüyor. Bu anlamda şanslısınız. Bunları teker teker e, halledeceksiniz, yoluna sokacaksınız gibi görünüyor. İletişim anlamında da bakın e, her zamankinden çok daha fazla iletişim kurma olasılığınız var aile bireyleriyle. E, gerek e, telefon görüşmesi, mesajlaşma, gerek yüz yüze e, bir araya gelme, böyle hani e, o, aile bireyleşme, aileye hep yoruyoruz çünkü aile falı olduğu için. Örneğin e, evli abla var, abi var vesaire, onlarla daha çok bir araya gelmek. Örneğin yeğenler var, onlarla daha çok zaman geçirmek, daha çok iletişim kurmak. Ee, örneğin hani çoluk çocuk, torun torba artık bilmiyorum, herkes kendi hayatına göre dediğim gibi uyarlasın bu söylediklerimi. Daha fazla zaman geçirmek, e, daha çok, daha sık belki görüşmek gibi durumlar söz konusu. Bu anlamda aile içi iletişimin de yüksek olacağını yine bu süreçte söyleyebilirim sevgili ikizler. Yalnız bakın bir çift göz var. Aile ilişkilerinizi, aile düzeninizi e, gözlemliyor. Bu böyle hani çok da iyi niyetle gözlemlemek de diyemem buna. Yani fesatlanan, e, gerek şahsınızla alakalı dediğim gibi fesatlık yaşayan, gerekse böyle aile ilişkilerinizle alakalı e, fesatlanan bir çift göz var. Ona da dikkat edin. O da böyle bir enerjinizi emiyor gibi duruyor arkadaşlar diyerek hemen şöyle tabağa geçelim. Şimdi tabak akarken, bu şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir e, fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da hatırlatmak isterim. Bu noktada biz hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. O yüzden lütfen ama lütfen e, mutlaka ve mutlaka yükselen burcunuzu özellikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabak artık aktı. Bütün şekiller meydana çıktı.
Sizler de gördüyseniz ben yine kendi yorumlarımla başlamak istiyorum. Bakın hane içine gelen giden misafirler de olacak gibi görünüyor. Ee, yani kalabalık ortamlar var. Evinizde de kalabalık, kalabalık ortamlar var. Belki kalabalık bir ailesiniz, bilemiyorum ama e, bana daha ziyade böyle hani dışarıdan gelecek olan misafir, sizin gitmeleriniz, onların gelmesi ki fincanda da söyledik, hani aile içi iletişimler de böyle daha fazla olacak, daha çok bir araya gelinecek gibi görünüyor dedik. Yine bir misafir durumunuzda söz konusu olacak ama bakın şöyle bir durum var. Sizin haneyi gerçekten saran bir e, kasvet var arkadaşlar. Yani gözden, nazardan belki, e, belki böyle fesatlıktan oluşan böyle bir kasvet durumu var. Yani aslında bir problem yok, bir sıkıntı yok ama e, evde mutsuz hissetme olasılığınız yüksek, hane halkıyla e, gerginlik yaşama, sık sık gerginlikler yaşama durumunuz yüksek. E, bunların sebebi de dediğim gibi hane üzerindeki kasvet gibi görünüyor. İnanın şu anda hani şunu görünce şöyle bir e, sağ şakağıma da bir ağrı girdi diyebilirim. Öyle bir kötü bir enerji var hanenin üzerinde. Aman bu enerjiye dikkat edin. Fincanda da çıkmıştı. Bakın biri sizi gözlemliyor, biri e, bir göz var üzerinizde demiştik. Yani o kişinin de e, bu ağırlığı olabilir. Yine onun gibi belki birkaç kişinin daha böyle bir kasveti e, haneye e, la, ş-, bakın konuşamıyorum bile, haneyi etkiliyor. E, aman bunlara dikkat edin. Hakikaten bir ağırlık çöktü. Hakikaten konuşamadım yani. Öyle bir nazar durumu söz konusu hanenizin üzerinde, aile ilişkileriniz üzerinde, aileniz üzerinde, hatta belki şahsınız üzerinde böyle bir ağırlık söz konusu. Aman ne olur buna dikkat edin diyorum. Çok güzel bir haberiniz var. E, bu haberle biraz keyfiniz yerine gelecek. E, hatta bakın uzun boylu, sizden daha uzun boylu birinden gelecek bu haber size ve keyfiniz yerine gelecek gibi görünüyor. Ee, küçük küçük kısmetleriniz var. Yine onun dışında küçük küçük sizi böyle e, mutlu edecek, şaşırtacak, aa öyle miymiş diyeceğiniz böyle ufak çaplı şoklar yaşatacak yine haberleriniz var. Genel anlamda bir sıkıntı görmüyorum ama dediğim gibi nazara, göze ne olur dikkat edin. İnanın falınız e, böyle içimi sıkıntıya soktu açıkçası. Öyle bir ağırlık var üzerinizde sevgili ikizler diyerek artık kahve yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Zaten biliyorsunuz ki ben böyle genel açılımlarda, genel fallarda çok uzatmam. Neyse gördüklerimi en sade dille aktarmayı severim. Ama bunu böyle ekstra bir çabuk kesmek istedim açıkçası. Şimdi arkadaşlar videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi sizler için bir tane de melek kartı çekmek istiyorum. Bakalım melekler nasıl bir mesaj verecek. Şöyle sizler de bir konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarıma geçsin ve ben hemen sizler için kartlarımı karıştırmaya başlayayım. Ee, Bu kartların enerjisine çok güvendiğimi her zaman söylüyorum. O yüzden en doğru rehberliği alacağımızı düşünüyorum ve şöyle bir kez daha karıştırarak hemen kartınızı çektim. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak sizlerden. Sizlerin de tahmin ettiği gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa, belki şu anda benim sesimi ilk defa duydunuz, belki benimle ilk defa karşılaştınız. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek isterim. Ve tabii ki videomu, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beni beğenmeyi unutmayın diyorum ve e, bu arada kartınızı da açtım. Dünyana ışık ver mesajı geldi size. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Bu kartın alt mesajı şudur arkadaşlar. Burada size melekler diyor ki senin enerjine, senin o pozitif enerjine, yaşam enerjine senin etrafındaki insanların da ihtiyacı var. Yani e, yaşam enerjini, o pozitifliğini e, lütfen etrafındaki insanlardan da esirgeme. Çünkü onların m, bu enerjiye ihtiyacı var diyor. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Hatta ettim, çok farkındayım. Her birinizin e, özrünü e, istiyorum ve e, özrünü istiyorum ne demek ya? Her birinizden <laughs> özür diliyorum arkadaşlar. Sizin falınız beni dağıttı. Çok e, negatif enerjiler var hakikaten. E, ciddi manada dağıldım. E, affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.